Önce Can Uzun, sonra Berke Özer, son olarak da Atakan Karazor. Stuttgart'ın yirmi dokuz yaşındaki kaptanı henüz milli forma ile çimlere ayak basamamamın üzüntüsünü yaşıyor. Montella'nın Uğurcan Çakır ısrarı sonrası Berke Özer'in isyanını açıkça dile getirmesinin ardından Atakan Karazor'un da moralinin çok bozuk olduğu ortaya çıktı. Alman basınından Bild'in haberine göre, yirmi dokuz yaşındaki futbolcu Bulgaristan ve Gürcistan maçlarında yedek kulübesinde kaldı ve teknik direktör tarafından hiç oynatılmadı. Karazor'un bu durumdan dolayı büyük bir moral bozukluğu yaşadığı, kulübü Stuttgart'ın ise tepkili olduğu belirtildi. Haberde, kulüp içinde, madem oynatılmayacak, neden milli takıma çağrılıyor, şeklinde soru işaretlerinin gündeme geldiği ve Türkiye Futbol Federasyonu ile iletişim kurulmasının değerlendirildiği ifade edildi. Stuttgart yönetiminin, hem oyuncunun motivasyonunun etkilenmesinden hem de milli arada fiziksel olarak dinlenememesinden dolayı rahatsız olduğu vurgulandı. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu gibi güçlü bir rekabet bulunduğu kabul edilse de, iki maçta da süre verilmemesi hem oyuncu hem kulüp cephesinde şaşkınlık yarattı. Haberde ayrıca, bu durumun Eintracht Frankfurt'un genç yıldızı Can Uzun'un daha önce yaşadığı benzer krizle karşılaştırıldığı da not edildi.